Beni deli gibi seviyor bu zamanda, daha ilk günden anlamıştım valla. Bak nasıl da gülüyor. Anne tatlı bir şey seveyim seni panda. Beni deli gibi seviyor bu zamanda, daha ilk günden anlamıştım valla. Bak nasıl da gülüyor. Anne tatlı bir şey seveyim seni panda. Gözünü benden açsa her sabah, önüme çayımı koysa, sarılıp uyusa mutlu mutlu. Kollarımda gece gelince tadına varsak bu mutlu yaşamın amacı panda. Benim için bu kalbe girdi iyi ki tek bir anda. Beni deli gibi seviyor bu zamanda, daha ilk günden anlamıştım valla. Bak nasıl da gülüyor. Anne tatlı bir şey seveyim seni panda.
Allah'ım.
Günaydın.
Allah'ım bu ne yakışıklı.
Allah'ım. Ne oluyor sabah sabah?
Aşkım ne yapıyor?
Gördüğün gibi eğlenceli bir giriş. Sonra seni gördüm, daha da iyi oldum.
Ben de öyle.
Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
Deri, deri giydin değil mi?
Ne? Evet.
Deri.
Bak.
Her zaman be.
Maşallah.
Bu nedir böyle?
Tamam yeter. <laughs> Kocam kızar.
Nasılsın, iyi misin? <laughs>
Ya o ne?
Ya Allah'ım o kim?
Tahmin edin kim?
Can. Can mı?
Ya bir saniye, şu an canınıza başlarım.
Evet. Yürü aşkım, yardır.
Buse'den racon. Buse bu ara çok racon ya.
Her şey yolunda.
<laughs> Herkese gider.
Neyi? <laughs> Değil ama olacak inşallah.
Ne oldu yine?
Konuşmamız lazım biraz.
Hayırdır?
Öyle işte yine yine ben kurdum.
Bak ferihalandırma beni.
İşte ben yine bir kafamda kurdum bir şeyler.
Selamun aleyküm.
Görüşürüz. Aşkım tamam, kötü bir şey değil. Belki kötüdür ama <laughs> bakacağız, beraber karar veririz.
Sen bunu diyorsan yüzde yüz kötüdür. Ben seni tanıdığım kadar söylüyorum. Genelde böyle şeyleri çok dile getirmiyorsun ama burada söylediysen büyük ihtimal sıkıntı.
Allah Allah, o ne demek şimdi?
Yani genelde böyle büyük bir şey olmadığı zaman aramızda hallediyoruz da burada söylüyorsan bir şey vardır diye tahmin ediyorum.
Sen bir şeye dikkat etmiyorsun. Bak boynumda ne var? Ne yazıyor burada?
M harfi mi? Sen boynuna, ben kalbime işte.
Aşko yalnız ben de kalbime şey yaptım. Ama her yerde M taşıyorum gördüğün gibi. O dövmeyi en yakın zamanda yaptırıyorsun ona göre.
Benden sonra söyle. Buraya mı?
Artık oraya mı olur, alnının ortasına mı olur?
Yaptıracağım buraya işte, dudak üstüne senin harfin.
Ne bileyim. Tamam aşkım, ne zaman öpeceğim? <laughs>
Ne zaman öpmek istiyorsun?
Sonuçta dudağımı yaptırabilmek için öpmem gerekiyor.
Hallederiz onu ya. Seviyorum seni, öptüm.
Ben de seni çok seviyorum.
Bulunmuş.